Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Dyrroth oynuyoruz. Yeni skin aldım. Zehirli Kobra diye. Daha güzel oğlum. Değil mi? Paraya değer. Yani bu skin için harcadığınız paraya değer. Neyse, yine Dyrroth oynuyoruz. İlk önce yine kasılmamız gerek. Hızlı hızlı kasılmamız gerek. Ayakkabı, savunma itemi çıkalım. Takım iyi. İyi gelmiş takım. Takım iyi gelmiş. Yukarıya oynuyorlar şu anda. 4 olduk. Eudora'ya gidelim. Kaçmazsa keserim. Saber Hilda çıkar mı oradan? Çıkamadı. Sen bir gelsene buraya. Sen de gel. Gel gel sen de. Gel gel gel. Korkma, gel. <laughs> Bu hasar ne? Bu hasar hiçbir şampiyonda yok bak. Hiçbir hero'da bu kadar hasar yok aga. Akıl almaz bir hasar vuruyor karakter. Sen eceline mi susadın aga? Sen eceline mi susadın? Oyun başı Dyrroth'ta kimse kafa tutamaz. Hiç kimse. Yani kafa tutacak bir <laughs> karakter değil bu. Baya iyi hasar vuruyor. Çok güçlü ya, çok güçlü. Bu Dyrroth'un gücüne hayranım zaten.
Geldim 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 geldim. Lan kaçma lan kaçma. Kaçtı. Neyse orman dönelim. Bir kişi, bir kill aldık. İyi bir şey bu. Akdeniz'de alalım diyeceğim. Saber gel buraya. Ultim yok ama keserim yine de aga. Acımam. Bekle beni. Lan bekle beni. Ay senin yapacağın işe ben. Johnson'la gideyim dedim de Thomas. Kaçtı. Red'imizi de alalım. Hızlı hızlı orman dönelim arkadaşlar. Baya kasılmamız gerek. Altında 1000 altın fark atmışım lan. Şu anda gelemem oraya. Gelemem, gelemem. Şu anda gelemem. Kaplumbağa almam gerekiyor. Ama buraya oynarım. Buraya oynarım. Çok iyi hasar veriyor ya. Çok iyi hasar. Zaten birkaç dakika sonra ölümsüz bir şey olacağım. Bekle beni, bekle. Haydi. Haydi koçum. Çarp onları. Sen de gel buraya. Sen de gel. <laughs> Yine manyak. Yine manyak.
Öldük ama vahşi için değerdi arkadaşlar. Şimdi Eudora'ya gidelim. Tamam, Johnson'da kalsın, bir şey yok. Sen gel buraya. Thomas sen de gel. Sen Thomas benden kafa tutamazsın arkadaş. Kendinize göre bir rakip bulun. Çok güzel ya bu. Dyrroth. Başka bir şey. Lan ölmeyin. Çıkmam gerek. Bu oyun da mı hemen bitecek ha? Geçen dakika 10 dakika bitmişti. Lan ulan beni alsaydın. Bam. <laughs> Çok zevkli lan, çok zevkli. Hasara bak, hasara bak. Hasara bak, hasara bak. Karakterin hasara bak. Ama arkadaşlar koridor ittirmemiz gerek ha. Böyle olmaz, adamlar koridor ittiriyor.
Bak önce koridoru ittirin. Koridor. Adam kesmekle olmaz bu işler. Koridor ittirmemiz gerek. Öldük. Satış hikayesi mi? Satış hikayesi mi? Bir tık öyle. Ama Ward'u almıyorlar. Ormancıları kim bunların? Sabers. 19 kill almışım abi. Saber öldü. Bitirebiliriz aslında. Koridor ittirmemiz gerek arkadaşlar öyle. Bir zamandan sonra bir işlevim kalmayacak. Bir zamandan sonra bir şey yapamayacağım. Savunma itemi, ölümsüzlük çıkalım. Thamuz keser ver mi? Yani keser ver. Dur vurdu kafamı. Cana bak, cana bak. Toplan arkadaşlar, Ward'da toplan. Ward'a gel. Gelin gelin, Ward'a gel. Bu oyun bitmez yoksa. Ward almamız gerek. Siz hayırdır oğlum siz. Dur. <laughs> Bitirmek istemiyorum ama oyunu.
Ama eğleniyordum ya. Bitirmek <laughs> istemiyordum ki oyunu. <sighs> Güzel maçtı. Kaç kill aldık? Efsane mi olduk? İyi. Güzel. Kaç kill aldım? Bir ona bakalım. 22 kill almışım. 9 asist, 2 de ölme. İyi. İyi oynadık. Güzel. Tamam arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Gelecek videoda görüşmek üzere. Yine de Dyrroth oynamamı isterseniz videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.